Günaydın arkadaşlar. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir gün var. Bazı gün güzel, bazı gün yağmurlu. Sonuçta kimi zaman eve kapandık, kimi zaman bahçelerimize taştık, çıktık, yürüyüşler yaptık. Dün kan vermeye gittik. Bugün şu an saat on iki ve Cuma. Ee, Sela, Cuma selasıydı yanılmıyorsam okundu. Hoca oradan bir duyuru yaptı. Evlerinizde kalın. Büyük bir ihtimalle Cuma'yı da evde kalın diye söyledi. Kapı pencere tam kapalı olduğu için o saatlerde açana kadar cümlenin ana kısmını duyamadım ama devamında bunun üzerine tavsiyelerde bulunuyordu. Birçok kişi de doymuştur Gönyeli Belediyesi'nde, Gönyeli'de oturanlar için diyorum bunu. Belki sizin oralarda da duyurulmalar yapılmıştır hoca tarafından. Bu üzücü bir şey ama milletin selameti için gerekiyorsa yapılacak bir şey. Sonuçta herhangi bir işimiz, bir yere gidişimiz, bir şeyimiz, yolculuğumuz olduğunda Cuma'ya gidilmeyebiliyor. Ama işte toplu olarak yapılmaması büyük sıkıntı gibi görünüyor. Neyse, bunu da üstesinden geleceğiz, bunu da atlatacağız. Allah hakkımızı hayırlısını nasip etsin. Dediğim gibi on ikide kalktık. Şimdi küçük bir kahvaltı yapalım dedik. Tabii idare ediyoruz. Her şey idare. Evi doldurdun, doldurmadın, stok yaptın değil. Yine taze pazım vardı. Pazımla yumurta yaptım. Ee, lavaşım vardı. Isıtmıştım dün. Kurumuştu. Ondan yumurtalı ekmek yaptım. Kızım yine kalkmadı. Gece üçe kadar yattığı için. üçe kadar televizyon izleyip öyle yattığımız için kalkmadı. Biz sabah kalktık. Messenger üzerinden komşularla kahve içtik. Kahveden sonra... <laughs> Merhaba Meral. Kahveden sonra kahvaltıyı hazırladım. Şimdi eşim beni bekliyor. Reçelleri çıkardım, ekmeği çıkardım ve kahvaltı yapacağız şimdi biz. Görüşürüz arkadaşlar. Günlükleri tutmaya devam. Evet, size bahsettim. Mini kahvaltımı da çekeyim. Çilek reçelim, balım. Türkiye'den getirdim balım. Hellim. Dün ısıttığım lavaşlarım kuruduğu için bugün onları yumurtalı yaptım. İnce ince tek tek. Bu da benim ıspanak veyahut da pazıyla yaptığım yumurtalı kahvaltım. Bugün böyle istedik. Zaten gün içerisinde kızım sürekli kahvaltı istiyor. O yokken biz bunları yiyelim dedik. Çünkü o bu ıspanaklı pazılı şeyi sevmiyor. Yumurtayı sevmiyor. O daha uyuyor. Ve saat on iki buçuk olacak neredeyse. Hadi. Afiyet olsun Ümit. Manzaramız da çok güzel. Nasıl oldu Meral? Güzel. Meral'in tavsiyesiyle bugün çingene salatası yok. Çingene kebabı. <laughs> Onu annem patlıcanla yaptığımızda diyorduk. Sen beni karıştırdın. Patlıcan salatası yaptığımızda çingene kebabı. Buna da diyor olabilirim. Arada deniyoruz diyoruz. Patates salatası yaptım. Taze soğan, taze nane, taze maydanoz olduğu için süper oldu. Bir yeşil biberi yok.
Burada yumurta koydum. Yumurtaları kızım soğuk sevmediği için patatesten ona sıcak yatak yaptım. Zeytin ve turşu.
Ve lavaş.
Evet. Ve lavaş. Ve manzara. Şu zibilleri de almak lazım bir ara buralardan.
Oha.
Saçlarımı yıkadım. Daha doğrusu banyo yaptım.
Aman aç.
Evet açık. Banyo yaptım. Saçlarıma krem koydum ve kızım bu bakım kremini kullandığımı bilmiyormuş. Oysa ben ona söyledim. Anneciğim biz bu saç bakımını yaptık. Neydi Meral bunun ismi?
Keratin.
Keratin bakımını yaptık. Malzemeleri de aldık geldik. Keratin bakımının üçüncü adımı banyo sonrası krem. Çok hafif parmaklarımızın ucunu dokunduruyoruz. Az alıyor zaten yumuşak bir şey olduğu için. Öbür elimize bir buraya, bir oraya, bir buraya, diplerine, sadece uçlarına. Tarak istemiyor, <laughs> hiçbir şey istemiyor. Sadece iki elimizle avucumuzun ortasıyla parmak uçlarımızı yediriyoruz, masaj yapıyoruz. Aslında bunu her zaman yapabiliriz. Böyle saçımız şu an ıslak ki tekrar havluya alıp havluda geç kurumasını sağlayarak bakımı devam da ettirebiliyormuşuz.
Patates masada bırakayım. Patates masada mı bırakayım?
Neden patatesi makarnası da bırakacağım?
Nereye koyayım?
Hay yavrum.
<laughs>
Patates tenceresinin içine koy.
Hmm.
Patatesin üstüne koy, kapağı kapat. Tamam.
Tamam.
Yani suya değmez, su yok çünkü dibinde zaten. Başarabilirsin değil mi?
Emin değilim.
Oldu mu?
Hayır. Balı <laughs> şey tamam birazcık oldu.
Birazcık oldu. Eline sağlık. Ee, çayımız tam demleyemedim Meral o saat. Niye telefona gittim?
Abo.
O çayı birazcık demler misin? Az koydum.
Ne biçim demişsin ya?
Yarı demleme diyelim biz ona. Altında su kaynadı. Sıyırtır altını, biliyorsun değil mi olayı? Su akmasın diye.
Kamaktı.
Bugün kahveyi bir kere içtik ve Ümit başka kahve içmek istemediğini söyledi. Ümit'e...
Dün akşam da istemedi.
Evet, Ümit'in canı kahve istemiyor. Kan vermek yaramadı sana Ümit. <laughs> Ümit biriyle görüştüğümü sanıyor. Kimse yok canım. Vlog çekiyorum. Karantina günlüğü. Biz buna alışırmışız. Vlog falan demezmişiz. Karantina günlüğü yüz on beş yüz yirmi diye gidermişiz. Neyse. Ee, yemeğimizi çektik. Çok az çektim. Ben öyle yemek göstermeyi falan çok sevmiyorum. Hatta böyle herkesin yapabileceği ama yapmayı tercih etmediği şeyleri yaptığımda göstermek istiyorum. Ya da çok zor bir şey yaparsam yemek tarifi vermede biraz sıkıntılıyım. Çok iyi bildiğimden değil, kendi bildiğimi yaparken bile elime kamerayı almak ya da telefon almak zor geldiği için. Sonuçta birkaç saniyede olsa bir şeyleri koyayım. Alışırım belki ya. Güzel sofralar, hususi yemek yapıp sofra hazırlayanlar var biliyorsunuz. Ben onlardan değilim. Misafirim gelecekse yaparım sadece. Karantinadayız. Kim gelecek? Kediler bile geçmiyor sanki artık kapının önünden. <laughs> Kahveye ikna ettik. Kahvemiz de böyle arkadaşlar. Bütün günümü de kahve içelim kahve içelim dedim, içmedi. Yani dün kan vermeden geldik, içtin. Bir daha içmedin. Bugün sabah içtin. Azalttı kahveyi.
Tamam, iç kanaması olması da muhtemel.
Evet, nabzı zayıf. Doku oksijenlenmesi zayıf. Vücut ısısı düşüyor. Bradikardi başlamış.
Tamam. Kafa tomografisine de ihtiyaç var.
Çok zor oldu.
Ayrıca göğüs ve bel omuru filmleri de var.
Nedir bu?
Bilmiyorum. Ama
Bakalım alkış sesi var mı?
Canlı yayına geçen var. Bunu sonra canlı yayına atabilir miyim? Yok. Canlı yayını sonradan kullanabilir miyim?
Aa. Saat kaç?
Daha olmadı. Belki duyar gelirler birileri balkonlara.
Kediler geliyor bence.
Meral kapanıyor. Hiç bilmedin mi? Duyar mıyız? Çıkan olur mu?
Susarsan belki duyarız.
Halkı sesini duymayacak mıyız? Hadi ya lütfen herkes çıksın ya.
Çocuk gibi böyle bekliyoruz.
Islık çalsam mı? Orada hareket var.
Belki alkışlar dedim. Okul alkış başlatınca devam ediyorlar yani.
Saat kaç? Allah aşkına. Üşüdüm. Bir iki kişi akıllılar hadi. Aferin. Gel alkışlıyorlar.
Nasıl gel? Tamam bir dakika durun. Dalga mı geçiyoruz abi? Tamam tamam durun artık.
Bir dakika boyunca.
Alkışlasanız ya. Acaba kediler acaba. Alkışlar. Ellerim gitti ha.
Tamam.
Soldu soldu soldu.
Gel öteki mahalleye edelim anne. Yürü gidelim oraya. Yok anne gel kornaya basalım. Birileri bir şeyler yapıyor.
Arabada değiliz çocuğum. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Yani bizim sokaktan, bizim mahalleden beklemiyordum. Ön daha mı eğlenceli?
Evet, Seren teyzem nerede çıkmış? <laughs> Çok eğlenceli.
<laughs> Gidelim mi öne de? Hı?
Bitti.
Bitmedi annem. Çok eğlenceli derken hakikaten destek verilmesi yönünden insan seviniyor.
Vallahi bitti.
Bitmiş olabilir mi Eren? Bakacağım. Arkada da oldu güzel bence. Bizim buradan çıkan oldu mu?
Aha. Yukarıdaki balkondakiler.
Selenler girdi mi içeri?
Aha, aha, aha.
<laughs> Tamam evet, bitti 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 bitti. Çok güzel.
Başlatıyorum.
Hadi güle.
Ben geçen gün şurada otururken videomda bahsettim arkadaşlar. İtalya'daki gibi bizde de böyle bir alkışlama, böyle bir müzik yapma olur mu falan. Hatta küçük yeğenimden de bahsettim. O tepsiyle tepsiyle beraber çalıyordu. Yavru kuşum. Tepsiyle, kaşıkla davul gibi çalıyordu. Biz de böyle çalar mıyız? Biz de böyle sanatçılar var mı dedim ama inşallah yarın gece, öbür gün gece, her gece sekizde yapalım bunu. Birbirimize destek, herkes birbirinin farkındalığını fark etmiş olur. Çok da güzel olur. İyi akşamlar arkadaşlar. Koronavirüsle ilgili bu günlükleri tutmaya başladığım günleri saya saya gidiyorum. Sayacağım günlerin azaldığını umut ediyorum. on dört günlük süreçte olduğunda tabii ki tamamen özgür olmayacağız ama bu on dört gün bize çok dikkatli olmayı, dışarı çıksak da normal hayata dönsek de kendimizi korumamız, kollamamız gerektiğini öğretecek. Bu akşam saat sekizi bekledim. Kameramı hazırladım.
Evimin önüne geçtim. Tüm balkonlardan destek olması için dua ettim. Çekim yaptığım için o anları tek tek koydum. Hiç kesmedim. En doğalından koydum. Sizinle paylaştım. Hatta Facebook'ta paylaşım yaparken saat sekize dikkat çekerken lütfen video da çekelim. Videolarımızı da koyalım dedim. Birçok arkadaşın koyduğunu gördüm. Ben de koydum. Diğer balkonlardan da gelen destekler çok güzel oldu. Bizim oradan pek balkonlar görünmüyor ama sesler geliyordu. Çok güzeldi. Bu anı yaşamış olmak çok güzeldi. Ama bize güzel bir moral olduğunu düşünüyorum. Sağlıkçılar için, bize yardım eden herkes için yaptık bunu ama en başta bize moral olduğunu düşünüyorum. Kaçıranların da ertesi gece tekrar tekrar yaparsak katılacağını, yani çok güzel olacağını düşünüyorum. Bir tek ben katılmadığımı bilsem de ben ertesi gün tek başıma kalkar, o saatte onu yaparım arkadaşlar. Sonuçta kimseye zarar vermiyorum, kimseyi rahatsız etmiyorum. O yüzden yarın gece de yapacağım. Bir tek ben de olsam, beş saniyeliğine on saniye tek başıma da olsam yarın gece saat sekizde unutkan bir insanım, unutmamayı <laughs> diliyorum. Tekrar yapmayı planlıyorum arkadaşlar. İyi geceler. Kanalıma abone olursanız, beni takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.